Bir duvar ve bir resim, iki gözde bir yaş, kahpece elimden kayan bir aşk. Bir dumanda öldüren, bir bakışla güldüren, gitmem deyip baş döndüren, öldüren bir aşk. Kalem aldım bir güzel, olmayacak hayaller, her dumanda bizi bu yoldan döndüren. Gözlerle söylenen o sahtede sözler, bir kelimeyle bizi terk edip de gidenler. Bir sokakta bir anı ve bir kalpte bin acı, getirsene sen de mutluluğun ilacını. Yüreğimi acıttı o sahtede bakışlar, başkasına giden o acı vedalar. Geçmişe de dair yaşamaktan sıkıldım, hayallerimi beni de tek seferde yaktın. Sigaram söndü, umutlarım çöktü, satırlara yazdığım bir ayrılık öyküsü. Giden gittiği yerde kalsın, umutlarım batsın. Ardına da bakmasından pişman olup yazsın. Kurduğum hayaller, önümde de gerçekler, bensiz geçirdiğin hayatın da anlamı kalmasın. Kalbinin de attığı her bir anda, ölümünde olduğu tek bir yolda, ihanete dayanan bir hayatta vazgeçmelere yer yoktu. Rabbime de sığındım, sitem bile yapmadım. Bir bakışıyla da hayatımın anlamı, o beni ilk fırsatta sırtımdan yaraladı. Kahpelik değil, ihanet onun adı. Hasretle yanmak mı, imkansız mı, aşk mı? Hayal kırıklığı ile bir hayat hak mı? Ölüm değil acıydı, umutlarla başladı. Bir sigara yaktım ve resmine yakındım. Bu hasrete kavuşmak mı hayalimde saçmalık. Alabildiğim her nefes saçlarında başladı. Ölümle yaşam arası kalmıştı hayatım. İmkansıza doğmuş bir güneşti senin adın. Giden gittiği yerde kalsın, umutlarım batsın. Ardına da bakmasından pişman olup yazsın. Kurduğum hayaller, önümde de gerçekler, bensiz geçirdiğin hayatın da anlamı kalmasın.